Bugün 11 ve 13 saatlerinde iki seans olarak ücretsiz sahnelenen Kurbağa Prens minikleri ve ailelerini sevindirdi.
Aa, nereden çıktı bu çıkrık? Ha? Aa, biraz su içeyim de geçsin şu boğazımdaki kırıklık. Aa! Ah, sadece bir kurbağaymış. Hey kurbağa! Hey çirkin kurbağa! <laughs> Ama bu kurbağa ben ne yaparsam aynısını yapıyor.
Daha önce Kars, Iğdır, Ağrı, Muş, Bitlis ve Van illerinde sahnelenen Kurbağa Prens bugün de Sakarya'da sahnedeydi. Yönetmenliğini Gaye Çankaya'nın yaptığı Kurbağa Prens, Özlem Saraç tarafından günümüze uyarlandı. Tiyatro oyunu Kurbağa Prens 31 Ocak'ta Kocaeli, 2 ve 3 Şubat'ta Yalova, 4 Şubat'ta ise Eskişehir'de sahnelenecek.
Ya, bu kurbağa benim. İnanmıyorum, büyü yapmışlar. Beni bir kurbağaya çevirmişler. Ben Prens Karya. Döndüm şimdi prensten bir kurbağaya. <laughs> Bir dakika. Ha, ne demişti o büyücü? Eğer bir prenses beni öperse büyü bozulacaktı. Evet, bir prenses. Ama bir prensesi bırak.